Kazan doğurmuş. Nasrettin Hoca'nın açgözlü bir komşusu vardı. Bir gün hoca bu komşusundan bir kazan istedi. İşi bitince kazanın içine bir küçük tencere koyup geri iade etti. Kazan sahibi tencereyi görünce çok mutlu oldu. Ama merak etti. Bu nedir diye sordu. Hoca cevap verdi. Müjde, kazanınız doğurdu dedi. Bu haber açgözlü komşusunun hoşuna gitti. Pekala diyerek tencereyi kabul etti. Hoca yine bir gün komşusundan kazanı istedi. Aldı ama bu sefer iade etmedi. Sahibi bir süre bekledi. Kazanın gelmediğini görünce hocanın evine gidip kazanı niye getirmediğini sordu. Hoca üzüntülü bir çehre içinde sizlere ömür kazan öldü dedi. Komşu hayretle aman hocam hiç kazan ölür mü? Deyince hocanın cevabı hazırdı. Komşum, kazanın doğurduğuna inanırsın da öldüğüne niçin inanmazsın? Hoca daha sonra kazanı iade etti. Zaten maksadı çıkarını çok düşkün olan komşusuna iyi bir ders vermekti.